Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azın başlıyoruz. Fakat yaptıklarınızı daha göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmin değildir yurdumuzu dünyanın en mahur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü vasıl medeninin üstüne çıkaracağız. Onun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşedici zihniyetine göre değil. Asrımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana biz daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlikle beraberlikle uçtukları yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin hürmette olduğu tereddüt ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu neşale müspetilimdir. Şunu da ehemmiyetle tebarüz ettirmeliyim ki, yüksek bir insan cemiyeti olan Türk milletinin tarihi bir vasfıda güzel sanatları sevmek ve onda yükselmektir. Bunun içindir ki milletimizin yüksek karakterini yorulmaz çalışkanlığını, fıtri zekasını, ilme bağlılığını, güzel sanatlara sevgisini emin, eminliği, birlik duygusunu mütemadiyen ve her türlü vasıta ve birlerle destekleyerek inkişaf ettirmek milli ürtümüzdür. Türk milletine çok yakışan bu ürtü onu bütün beşeriyette hakiki huzurun temini yolunda kendine düşen medeni vazifeyi yapmakta muvaffak kılacaktır. Büyük Türk milleti 15 yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözlerini işittim. Bahtiyarım ki bu sözlerinin hiçbirinde milletinin hakkındaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki ülkeye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafı ile Ati'nin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayrak daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.